Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Star T V'nin yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinin ilk bölüm fotoğraflarını getirdim arkadaşlar. İlk bölüm tanıtımı biraz önce, e, YouTube kanalında yayınlandı. İsteyen YouTube kanalından izleyebilir. İşte sizler için sevilen oyuncu Özge Yağız'ın yeni dizisi Sol Yanım ve ilk bölümden kareler. Herkes Sol Yanım dizisini çok merak ediyor. Çünkü muhteşem bir ekibi ve konusu var. Bakalım reytingleri nasıl olacak? Reyting sıralamasında kendine yer bulabilecek mi? Dizinin yayın tarihi belli olmasa da yakın bir zamanda yayına gireceği düşünülüyor. Çünkü ilk tanıtım artık yayınlandı. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü ilk bölüm fotoğrafları çok güzel. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.